Ne gelmiş hemen açalım, evet. Evet, <laughs> yine BeeCopter'de kutu açılışı. Kutumuzu özenle açıyoruz. İnşallah içerisinden bir şey çıkar. <laughs> Oo. Gücümüze güç katalım istedik. Konuşsana kardeşim, sen de bir şey söyle. Ne gelmiş? <laughs> Yok. Yani evet, güzelmiş. Ucunu çok beğendim. Merhaba, ben BeeCopter'den Yasin. Bugün sizlere drone bataryaları hakkında bilgi vereceğim. Bataryaları nasıl saklamalıyız? Bataryaları nasıl şarj etmeliyiz? Uçuş öncesi bataryanın hazırlığı, drone bataryalarının drone'a montajı ve uçuş esnasında nelere dikkat etmemiz gerektiği hakkında bilgiler vereceğim. Haydi şimdi vakit kaybetmeden başlayalım. Drone bataryaları içerisinde yanıcı hücrelerden oluşmaktadır. Ve bu yanıcı hücreler tehlikeli olduğundan bunlara bazı saklama koşulları gerekmektedir. Saklama koşulları konusunda öncelikle görmüş olduğunuz Lipo Safe dediğimiz bir çanta var. Bu çanta içerisinde yanmaz kevlar kumaş bulunmakta. Liponuz arızalı dahi olsa, içerisinde alev alsa bile cırtla kapandığından dolayı oksijenle teması kesildiğinden kumaş yanmaz olduğundan kendinden tekrar sönecektir. Bundan dolayı yaşanmış çok vaka vardır yani odası yananlar, evi yananlar gibi. Drone bataryalarında bayat şarj dediğimiz bir konu var. Bayat şarj, cihazı şarj ettik. Üzerinden 2 gün geçti, 3 gün geçti. Sonrasında basıyoruz, 4 diş yanmaya devam ediyor. Fakat burada içerisinden her ne kadar 4 diş yansa da bir miktar enerji kaybetmiş oluyor. Buna tam olarak bayat şarj diyoruz. Bu da cihazımızın havadayken dolu dahi görünse bir anda batarya çökmesi dediğimiz vaka yaşanarak cihazımın düşmesine veya olduğu yere inmesine sebep oluyor. Bataryamızın dolu olsa dahi şarjını bir gün öncesinden veya uçuştan hemen öncesinden şarj etmiş olmamız gerekiyor. Bunun dolu olarak görünmesi dolu olduğu anlamına gelmiyor. Uçuştan ne kadar kısa süre önce şarj etmiş olursak o kadar taze şarjla uçuş yapabiliriz. Drone batarya içerisindeki lityum polimer hücreler soğuğa elverişli olmadığından sabaha kadar araçta unutmuş olduğumuz pillerle uçmamamız gerekiyor. Öyle değil mi Ahmet? Çok doğru. <laughs> Flash TV gibi olduk mu? <laughs> Drone bataryalarında dikkat etmemiz gereken bazı sıcaklıklar var. Zaten drone bataryaları 15 derecenin altında çalışmamakta. Bundan dolayı bataryayı oda sıcaklığında saklıyoruz. Bataryayı drone'a taktığımızda öncelikle bakmamız gereken pilin sıcaklığı. Pil sıcaklığı eğer 21 derecenin altındaysa cihazı kesinlikle yerden kalkış yaptırmıyoruz. Cihazı yerdeyken arm edip bu sıcaklığın biraz yükselmesini bekleyebiliriz. Yani örnek veriyorum, pil sıcaklığı 20 derece. Arm'ı yaptım ben. Motorlar dönerken pilden belli bir akım çektiğinden dolayı yavaş yavaş pili ısıtıyor zaten. Bu sıcaklık da gözle görülür derecede lineer olarak yavaş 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 yükselmekte. Bu sıcaklık sadece soğuk için bu dediğim koşullar geçerli. Bunun bir de tam tersi olan yazın sıcaklık mevzusu var. Soğuk havalarda araçta bataryalarımızı bekletmediğimiz gibi yazın da sıcak havalarda bataryalarımızı, cihazlarımızı araçta unutup gitmememiz gerekiyor. Drone bataryalarınızda dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi de drone bataryalarının montajı, yani cihaza montajı. DJI serisinin bütün bataryalarında zaten bir tırnak dediğimiz bir güvenlik konusu var. Bu tırnak mevzusu, örnek veriyorum, bu Mavic 2 Enterprise'dan örnek verecek olursam cihazımızda 2 adet burada klipslerimiz ve burada klipslerin yerleşeceği noktalar var. Bu bataryayı cihaza taktığımızda bu sesi duyduğumuzdan emin olmamız gerekiyor.
Bu ses tırnakların yerine oturduğunu ve bataryanın artık buradan çıkmayacağını gösteriyor. Drone bataryalarında klipsler her ne kadar cihaz üzerine takılı olsa da drone bataryaları zamanla kullanımdan yavaş yavaş şişmekte. Şu anda görebilecek misiniz bilmiyorum ama şu şekilde bu bataryamızda hafif bir şişme durumu var. Bu şişme durumu yanlış kullanımdan veya drone'un bataryasının sonuna kadar zorlamaktan veya bataryamızın şarj döngüsü yükseldikçe yavaş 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 şişmeye başlamakta. Ayrıca iç dirençlerini yükselirken de bu bataryada şişme oluşur. Bundan dolayı bazı dronlarda şişmiş bataryayı her ne kadar üzerine takmış olsak da ısındığında bir miktar şişerek bu klipslerden atıyor. Ve bu havadayken bu klips attığı anda cihaz düşüyor. Biz bunun için kullanıcılara şöyle bir tavsiyede bulunuyoruz. Bu strap dediğimiz kumaş cırtlar var. Şişse dahi klipsin atmamasını sağlıyoruz. Evet. Bu strap kumaş şu şekilde drone'un üzerine taktığımızda şu şekilde takıyoruz. Takamıyoruz. Bu şekilde şu an bataryamız şişse dahi klipsten atsa bile bu buradan artık çıkamayacak. Mavic 1, Mavic 2, Air 2, Air 2S bu modellerde geçerli bir durumdur. Diğer modellerde tasarımı farklı olduğundan dolayı örnek verecek olursak Phantom 4 direkt batarya içerisine giriyor. Şişse dahi çıkmıyor bu şeyden. Şu şekilde örnek vereyim. Bu şekilde. Bu tırnakların zaten aynı ses bunlarda da var. Bütün cihazlarda olduğu gibi bu tırnak sesini duymamız gerekiyordu. Tekrar hatırlatayım. Phantom 3 yine aynı şekilde tırnaklı geçiyor. Veya Mini'den örnek verecek olsak Mini yine tırnaklı artı bir tane de kapağı var bunda. Bu anlatmış olduğum durum saydığım cihazlar için geçerli. En son konumuz ise uçuşta bataryada nelere dikkat etmemiz gerekiyor. DJI'nin bütün dronlarında biz uçuş esnasında menüsü farklı olabilir, kullandığınız programlar farklı olabilir. Burada pil hakkında bazı bilgiler veriyor bize. Buna telemetri sistemi deniyor. Pilimizin sıcaklığı, pilimizin kaç defa şarj deşarj olmuş, bunu, seri numarasını, hücrelerini ve hücrelerin voltajlarını veriyor. Burada sürekli olarak pili takip etmemiz gereken bazı hususlar var. Tabii pilin bu durumlarına göre de cihaz farklı tepkiler verebiliyor bize. Eve dönmesi gerekiyor veya olduğu yere inmesi gerekiyor. Burada size anlatacağım iki tane nokta var pilin durumu ile alakalı. Zaten biraz önce bahsettiğim gibi sizlere pil sıcaklığını sürekli takip etmemiz gerekiyor. Ama bunun haricinde yüzde konusuna biraz değinelim. Dolu pil zaten ilk taktığımızda %100 diye bir değer verir bize. Kenarda görürsünüz hücrelerin voltajları var. Hepsi yeşil renktedir. Program bize ne zaman eve döneyim veya ne zaman kritik voltaj olacak diye iki tane değer veriyor bize. Bunları genelde %30 ve %10 yapıyor. %30 mevzusu pilimizin içerisinde %30 enerji kaldığında eve dönüşe geçer. İkinci husus ise kritik voltaj. Kritik voltaj dediğimiz artık pilin en son noktasıdır. Burada kararı cihaz bize bırakmayıp olduğu yere iniş yapıyor. Fakat burada bizim öncelikle dikkat etmemiz gereken duruma göre, havaya göre, pile göre, şarjımıza göre bazı durumlar var. Şimdi pilimizi ben %10'a kadar zaten hiçbir zaman uçmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü pilin ömründen yavaş yavaş ömrü gitmeye başlıyor. Yemeye başlıyorsunuz ömründen.
Burada havanın durumuna göre. Mesela şu anda uçuş yaptığımız yerde rüzgar yok, hava güzel, hava sıcaklığı güzel. Gayet ilkbahar ve sonbahar mevsimleri bizim uçuş için en güzel mevsimler. Yazın aşırı sıcak, kışın aşırı soğukta cihaz bazen farklı tepkiler verebiliyor. Pilimiz %30'a geldi. Eve dönüşe geçeyim mi diye sana soracaktır. Ben ne yapayım şu anda diye. Sizin burada eski uçuş tecrübelerinize göre düşünmeniz gerekiyor. Ne kadar uzaklıktayım? Buradan sonra eve döner mi? Rüzgar karşıdan mı esiyor? Bize doğru mu esiyor? Burada karar vermeniz gerekiyor. %30'a geldi. Hava güzel. Uçmaya devam edebilirsiniz. Pil %10'a geldiğinde artık diyor ki size ben kritik voltaja geldim. Olduğum yere inmek istiyorum diyor. Burada işte güvenli bir noktaya indirmeniz gerekiyor. Yani hemen kamerayı aşağı çevirerek komut hala sizde oluyor. Yere bakarak suya inmemesini veya ince bir duvar olur veya inşaat olur veya çatı olur veya ağacın üstüne inmeye çalışıyordur. Bu gibi durumlarda daha düzgün bir yere inmesi için komut verebilirsiniz. Fakat böyle riskler almaya hiç gerek yok. Cihazın için %30 eve dönme değerimiz, %20'ler falan kritiğe göre ayarlıyoruz. %30 olduğunda artık cihazı eve dönüş için yola geçiyoruz. Güvenli bir şekilde kalktığımız noktaya getiriyoruz. Bir nevi uçuş güvenliği alıyoruz. Bizlere beecopter.com.tr'den, Instagram'dan BeeCopter veya da DJI Drone Teknik Servis hesabımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kadar.